Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomda sizlerle beraber bir günde elli T L'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir yöntemle daha karşınızdayım. Videomuzu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlere göstereceğimiz yöntem bir günde elli hatta elliden daha fazla para kazanabileceğiniz yöntem olacak. Sadece bir tane aracı site kullanacağız ve sizler çok kolay bir şekilde para kazanacaksınız. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamak için de videomuzu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sorularınız vesaire olursa yorumlar kısmında belirtin veya açıklama kısmında bulunan Instagram, Telegram ve Discord adreslerime katılarak buradan sorularınızı bana iletebilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, aracı olarak kullanacağım site medyabenim nokta com. Açıklama kısmındaki linkten kesinlikle kat-, kayıt olmayı unutmayın. Bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Bu siteden Instagram takipçisi, YouTube abone gibi burada zaten hizmetleri görebiliyorsunuz. Sizlere şimdi de göstereceğim. Bir sürü takipçi, abone, beğeni gibi hizmetleri buradan alabiliyorsunuz. Şu anda S M M panellerin arasında en uygun fiyatlı panellerden biri. Siz de buraya kayıt olunca zaten görebilirsiniz. Birkaç tane panelle karşılaştırdıktan sonra öğrenebilirsiniz zaten. Şimdi buraya geliyorum ve kayıt olma butonuna basıyorum. Buraya arkadaşlar kullanıcı adımı, ismimi, soy ismimi, e-postamı, telefon numaramı yazıyorum. Sonra şifremi yazıyorum. Tekrar şifremi yazdıktan sonra buradan sözleşmeyi kabul ediyorum. Ben robot değilim diyorum ve kayıt ol butonuna basıyorum. Bu işlemden sonra kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Buradan servis listesine giriyorum. Servis listesinde bizlere sata alacağımız şeyler gözüküyor. Burada zaten yabancı takipçiler, işte Türk gerçek takipçiler görebiliyorsunuz. Instagram Türk takipçi servisleri. Birazcık daha aşağı ineyim. Farklı servisler de var. YouTube abone servisleri de bulunmakta gördüğünüz gibi. Bir sürü servis bulunmakta. Twitter bile bulunmakta arkadaşlar. Öncelikle ben buraya bir girişimi sağlayayım. Ana sayfayı sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an sitenin ana sayfasındayız. Eğer açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız açıklama kısmından linkten kayıt olan kişilere bedava bir şekilde takipçi atacağım arkadaşlar. İsteyenler zaten bana yorumlar kısmından yazabilir. Burada sizler için on T L bakiye yükledik. Bu on T L bakiyeyi de harcayacağız şimdi. Burada servis listesi bulunmakta. Az önce baktık zaten. Burayı tekrar inceleyebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra sizlerin karşısına böyle bir panel gelecek zaten. Şimdi buradan yeni sipariş diyorum. Yeni sipariş dedikten sonra birazcık aşağı iniyorum ve buradan kategoriler bulunmakta. Burada yapacağımız iş şu şekilde olacak. Daha ucuza takipçi alarak daha pahalıya satacağız ve satacağınız yerleri de nasıl satacağınızı da sizlere göstereceğim. Şimdi sizlere takipçi nasıl atarsınız onları göstereceğim. Öncelikle buradan Instagram'a girelim. Instagram yazayım. Şöyle gireyim Instagram'a. Girdikten sonra bu öncelikle ben bir girişimi sağlayayım.
Evet, şu anda Instagram hesabıma giriş yaptım. Şuradan linkimi kopyalıyorum. Şimdi tekrar siteme geri dönüyorum ve buradan link bölümünü açıyorum. Link bölümüme kopyaladığım linki kopyalıyorum. Yani Instagram'ımın linkini buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra kaç takipçi almak istediğimizi soruyor. Öncelikle buradan kategori seçmemiz lazım. Kategoriler bölümünden ne istediğimizi seçiyoruz. Mesela ben ne istiyorum? Şöyle birazcık aşağıya ineyim. Ben takipçi istiyorum. Buradan takipçi almak istiyorum. Buraya geliyorum. Instagram takipçi çekilişe özel yüzde yüz Türk yazıyor. Türk takipçi servisleri yazıyor. Mesela buradan Türk takipçi servislerine gireyim. Buradan gördüğünüz gibi üç yetmiş altı, üç lira yetmiş altı kuruşa bin takipçi alabiliyorsunuz. Yani çok uygun fiyatlara takipçi satın alabiliyorsunuz. Buradan mesela farklı şeylere de bakabiliriz. Bot var arkadaşlar. Şuraya giriyoruz. Botlar bir yetmiş dokuz, bir lira yetmiş dokuz kuruşa bile takipçi atabiliyorsunuz ve çok güzel de karlarınız olacak zaten. Şimdi buradan Türk takipçi servisine giriyorum arkadaşlar. Girdikten sonra buradan altta bulunan kategoriyi açıyorum ve yüzde elli Türk yazıyor, yüzde altmış Türk yazıyor, yüzde yetmiş beş Türk yazıyor, yüzde yüz Türk yazıyor. yüzde yüz Türk ama on altı lira, birazcık pahalı olabilir. Siz yüzde altmış veya yüzde elli de atabilirsiniz. Zaten alıcınıza bunları söylemenize gerek yok. Sadece takipçi almak isteyen biri varsa ister Türk ister yabancı ister de bot atabilirsiniz zaten. Burada görüyorsunuz zaten bir sürü kategori bulunmakta. Ben şöyle ortalama bir fiyat olarak yüzde elli Türk sıfır ile otuz dakika arasında bizlere gönderilecek arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Zaten beş liraymış. Buraya kullanıcı adımızı yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra kaç takipçi istediğimizi yapıştırıyoruz. Buraya bin yazıyorum. Yazdıktan sonra sipariş teyit ettim. Servis açıklamasını okudum ve onaylıyorum butonunu işaretliyoruz. Sipariş ver diyoruz ve siparişimiz alınıyor arkadaşlar. Burada siparişimizin I D'si vesaire yazıyor zaten. Birazdan da takipçilerimiz gelmeye başlar. Ben size gösteririm. Şu anda sekiz yüz yedi takipçimiz bulunmakta. Şöyle yeniliyorum. Birazdan sizlere göstereceğim zaten kaç takipçi arttığını, takipçi düşüşü var mı? Zaten bu sitede fazla takipçi düşüşü olmuyor ama arada da böyle bir on yirmi takipçi düşebilir. Bunları göze almanız gerekmekte. Şimdi bu siteden takipçi almayı öğrendik. Bakiye eklemek istiyorsanız da buradan bakiye ekleye basıyorsunuz. Kredi kartınızla veya havale, E F T olarak da para gönderebiliyorsunuz. Burada zaten gösteriliyor. PayTR ile ödeme gönderebiliyorsunuz. Güvenli zaten burası. Papara ile de ödeme yapabiliyorsunuz. Eğer on sekiz yaşınızın altındaysanız Papara ile de ödeme yapabiliyorsunuz. Referans sistemi bulunmakta arkadaşlar burada. Referans sisteminde referans linkimizle kayıt olan kişilerin tüm bakiye ekleme işlemlerinde, yani bir arkadaşınız buraya kayıt oldu ve para yüklediğinde arkadaşlar burada yüzde üç ücreti hesabımıza yansıyor. Yani yüz liralık bir yatırım yapıldığında buraya üç T L hesabımıza yansıyor. Hiç yoktan iyidir. Zaten bedava bir şekilde geliyor. Sizden de hiçbir şey eksilmiyor. Tek yapmanız gereken davet linkimizi kopyalıyoruz ve arkadaşlarımıza paylaşıyoruz. Kayıt olan arkadaşlarımızdan yüklediği para kadar yüzde üç komisyon elde ediyoruz. Sonra burada I P falan bulunmakta. Buralara da girebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Bize önemli olan yerler referans sistemi. Referans kasarak da buradan para kazanabiliyorsunuz. Bakiye ekleme bölümü. Bakiye eklemeden takipçi alamıyorsunuz. Buradan kesinlikle bakiyenizi ekleyin. Ve siparişlerin bölümü arkadaşlar. Siparişlerinizi buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Şöyle alta atıyorum. Gördüğünüz gibi kendi Instagram adresim, bin takipçi istedim ve başlangıç birazdan başlar, zaten siparişimiz alındı. Bakiyemizi yükledikten sonra buradan kategori bölümüne gelip Instagram takipçiyi seçiyoruz. Siz farklı bir kategoride seçebilirsiniz. Seçtikten sonra buradan takipçimizi atıyoruz. Diyelim ki takipçimizi atmayı başardık. Şimdi nasıl para kazanacağız? Böyle Facebook yazıyorum. Facebook yazdıktan sonra ilk çıkan siteye tıklıyorum. Buradan öncelikle bir girişimi sağlayayım. Evet arkadaşlar, Facebook'a giriş yaptım ve sizler için iki tane grup buldum. Bu gruplara katıldım arkadaşlar. Bu gruplardan satış yapacağız şimdi. Burada gördüğünüz gibi elimde dokuz nokta bir K hesap var. Keşfete açık ve fiyatı seksen T L gibi bir sürü ilan bulunmakta. Biz de buraya ilan sizlerle birlikte ekleyeceğiz. Herkese açık bir gönderi oluşturun diyor. Sizler için iki tane grup buldum. İki gruba da aynı şeyleri paylaşacağız. Siz farklı şeyler de paylaşabilirsiniz. Ve bu grupların linkini de açıklamalar kısmına ekliyorum. Şimdi buraya geliyorum ve herkese açık bir gönderi oluştur diyor. Buraya tıklıyorum. Buraya mesela burada yeni sipariş bölümüne geliyorum. Yeni sipariş bölümüne geldikten sonra Instagram Türk takipçi var. Takipçi servisleri var. Takipçi servislerine girelim. Burada en uygunu şu anda Instagram yabancı takipçi orta hızlı iki lira kırk kuruş. Burada arkadaşlar iki lira kırk kuruş. Siz bunu beş veya on T L'ye satabilirsiniz. Buraya geliyorum. Instagram bin takipçi on T L veya beş T L, yedi T L yazalım. yedi T L uygun. yedi T L yazalım. Şöyle şuraya da şöyle bir tık koyalım. Evet, Instagram bin takipçi yedi T L, almak isteyenler özelden yazabilir. Bunu yazdık. Sizlere zaten bir sürü sipariş gelecek. Bunu paylaşıyorum. Paylaştıktan sonra moderatörlere gidiyor zaten. Moderatörler onayladıktan sonra buraya geliyor. Gördüğünüz gibi bu yazıyı birçok kişi görüyor. Grupta kaç kişi var? üç yüz altmış üç kişi var. Hadi yüzü, yüzü aktif diyelim. yüz kişi bunu görse zaten bir on on beş kişi alsa karınız çok yüksek oluyor. Şimdi tekrardan farklı bir gruba geliyorum. Burada altı bin kişi bulunmakta. altı bin kişiye tekrardan bu gönderiyi yazıyorum ve paylaşıyorum. Bu da moderatörlere gönderiliyor ve onaylandıktan sonra yazımız paylaşılıyor. Buralara gönderildikten sonra burada zaten elli T L isteyen arkadaşlar sadece reklam izleyerek ödeme aldım vesaire yazıyor buralar. Böyle siteler veya böyle gruplar arkadaşlar takipçi satarak çok kolay para kazanabiliyorsunuz. Şimdi biz bunları yayınladık. Yayınladıktan sonra bizlere mesajlar gelecek. Hatta ben bir tane satış yaptım, sizlere göstereyim.
Evet, bir kişiye takipçi sattığımı görüyorsunuz arkadaşlar. Takipçi satma işlemini yeni bir Instagram hesabı açtım. Bu Instagram hesabına bin takipçi attım ve hesabı direkt sattım arkadaşlar. Takipçi satmak yerine hesabı direkt sattım. Hesabı sattıktan sonra zaten yazışmaları görebiliyorsunuz. Hesabı sattım, ödememi aldım, iyi günler dedim ve bıraktım arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şekilde sadece beş dakikada para kazandım. Siz de rahat bir şekilde böyle para kazanabilirsiniz. Ben sadece bin takipçiyi beş T L'ye attım ve yirmi T L'lik bir ödeme aldım. Burada zaten dekontunu bizlerle paylaşmışlar. Siz de böyle yaparak rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Sitenin linki de açıklamalar kısmında bulunmakta. Zaten şimdi sizlere göstereceğim takipçilerimiz gönderilmiş mi diye. Hemen takipçilerimize bakalım. Evet arkadaşlar, bir on dakika bekledim. Siparişimiz tamamlanmaya yakın o arkadaşlar. on dakika bekledim. Bizlere otuz dakika içerisinde bitireceklerini söylediler. Şu anda bin yedi yüz altı takipçi olduk. Toplamda sekiz yüzlük arkadaşlar bin yedi yüz altıya kadar yükseldik. Siz de bu siteyi kullanarak rahat bir şekilde takipçi atabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.